Hayvanları için yılın farklı dönemlerinde kilometrelerce yol kat ederek yer değiştirmek durumunda kalan, göç ettikleri bölgelerde kurdukları çadırlarda yaşamlarını sürdüren göçer ailelerin zorlu mesaisi sürüyor.
Günümüz sabah erken kalkıyoruz. Gün e, hale ışıklanmadan kalkıyoruz. Yemek, ev işi, bulaşık, yatakları topla, evi sil, süpür işte. Silmek yok ama süpürmek var. <laughs> Ondan sonra ne bileyim çobanlar geliyor, yemekleri hazırlıyoruz. Koyun sağıyoruz.
Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde Kuruca Dağları'nın eteklerindeki beş göçer ailesi de zor koşullarda yaşamlarını idame ettirirken hem giderlerinin artmasından hem hayvanlarını otlatacak alan bulamamaktan hem de çoban bulamamaktan şikayetçi.
Ne kadar güzeller. Ben bunları yiyeyim.
Şavak aşiretinden Mehmet Sıddık Taş, yaşadıkları zorluklardan bahsederken destek beklediklerini ifade etti.
Memnun değiliz yani memnun değiliz ama yapacak işimiz şöyle, ben çoban bulamıyorum bir. Yani on iki ay çoban tutuyorum. Çoban bulamıyorum. Ee, en büyük şey bir de yayla. Bizim en büyük meselemiz yayla. Yani otlak bulamıyoruz. Yani ben şimdi Erzurum'a gidiyorum. Erzurum'da bin çeşit sorun. Yaylaya kiralayamıyorum. E bizim Erzurum'daki beş yıllık ihale, devlet tarafından veren ihale vardı. Onlar sebepsiz bir şekilde iptal edildi. Yani şunu söyleyeyim, aslında Cumhurbaşkanı e, üretin diyor da üretmek güzel ama işte üretmek için bana destek olsun. Bana maddi destek vermesin. Bana olanak versin.
Taş, yaşadıkları zorluklardan dolayı kendisinden sonra bu işi bırakabileceği kimsenin olmayacağını söylüyor.
Ki ben, ben şunu söyleyeyim, ben yapıyorum da benim oğlan zaten gelip de burada yapmaz yani. Bu işi yapmaz. Şavak aşireti en fazla taş patlasın on sene bu işi ondan sonra biter. Yani Türkiye on sene sonra on sene sonra e, et yani eti bulamayacak.
Bu üzücü bir durum.
Ben gerçek söylüyorum. Evet.